Kardeşim Aziz Güler 21 Eylül tarihinde Rojava'da hayatını kaybetti. Aziz Güler, Yıldız Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Son Sınıf Öğrencisiydi. Ve 10 aydır e, Rojava'da, Rojava'da IŞİD çetelerine karşı mücadele etmek için Rojava'ya gitti. Kendisi IŞİD çetelerinin döşediği bir mayına basarak hayatını kaybetti. 21 Eylül tarihinden bu yana e, Aziz'in Türkiye'ye cenazesinin gelmesine İzin verilmiyor. Bize önce Bakanlar Kurulu kararı olduğu söylendi yetkililer tarafından. Ardından Suruç Kaymakamı'yla yaptığımız görüşmede bu, bu Bakanlar Kurulu kararını sorduk. Böyle bir kararın olmadığını söyledi. Ve Başbakanlıktan gelen sözlü emir e, gerekçesiyle, talimat gerekçesiyle cenazenin Türkiye Cumhuriyeti topraklarına alınmadığını söyledi. Şu anda e, Başbakanlık ve hükümet yetkilileri Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası'nı, yasaları, kanunları... ...çiğniyorlar. Aziz Güler'in... ...Türkiye topraklarına, vatandaşı olduğu... ...Türkiye Cumhuriyeti topraklarına... ...gelmesinin, burada defnedilmesinin önünde... ...hiçbir e, yasal... ...engel yok. Ama yetkililer... E, ...sözlü talimatla, Başbakan'dan gelen sözlü talimatla... ...Aziz'in Türkiye'ye gelişini... ...engelliyorlar. Türkiye Cumhuriyeti... ...Devleti'nin imza attığı bütün anayasal... E, ...bütün uluslararası... ...insan hakları sözleşmelerine, uluslararası... ...sözleşmelere aykırı bir durum bu. Aziz'in bir an önce doğup büyüdüğü topraklara, İstanbul'a bizim yanımıza geçişine izin verilmesini istiyoruz. Bu konuda Anayasa Mahkemesi'nden red kararı geldi. İdari Mahkeme ve Kaymakamlık hala bize cevap vermedi. Önümüzdeki hafta, bu hafta birkaç gün içinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağız. Oradan bir karar almayı düşünüyoruz. Ama bu süreç içinde de bütün yetkililerin duyarlı olarak, hükümet yetkililerinin bu konu, bu sorunu, bu yasa dışı durumu, çözmelerini istiyoruz çok yakın zamanda. Aziz Güler'i kardeşimi doğup büyüdüğü topraklarda İstanbul'da defnetmek bizim yasal ve insani hakkımız. Bu konuda bütün kamuoyunu duyarlı olmaya davet ediyoruz. Change.org'da oğlumuzun cenazesini verin adlı bir imza kampanyası var. Lütfen Change.org'daki imza kampanyasını da imzalayıp paylaşın bu konuda duyarlılık yaratmaya, bu konuyu yaymaya çalışalım beraber. Cenazenin aileye verilmemesi çok çok büyük bir suç ve anayasal anayasayı ve kanunları, yasaları ihlal ediyorlar. Bu konuda çok kısa zamanda yetkililerin harekete geçmesini istiyoruz. 21 Eylül'de oğlum Aziz Güler'i kaybettik. O gün bugündür içimiz yanıyor, kan ağlıyor. Hepimiz çok üzüntülüyüz. Acımız tarif edilemez. Fakat Türkiye'ye getirilmesine izin verilmiyor. Neden? Neden izin verilmiyor? Biz de bilmiyoruz. Yetkililer bize bir açıklama yapsınlar. Neden izin verilmediğine dair. Oğlum şu anda orada morukta bekletiliyor. Bir cenazenin bu kadar 15-20 gün morukta bekletilmesi ne insanlığa sar, ne vicdanlara sar, ne de başımızdaki en tepedekilere sesleniyorum. Bu duruma el atsınlar. Lütfen azizimi, oğlumu yanı başımızda Türkiye'de kendi doğup büyüdüğü topraklarda defretmek istiyoruz. Bütün sevenleri biliyorum oğlum. Sevenleri, yoldaşları, arkadaşları, akrabaları çok. Bütün sevenleri onu ziyaret etmeyi arzu ettikleri için ben de istediğim zaman gidip onu ziyaret edip toprağına dokunmak istediğim için lütfen bütün yetkililere sesleniyorum. Bakanlara, Cumhurbaşkanı, Başbakan'a neden neden bir cenaze üzerinden bu kadar acı çektiriyorlar bize? Ben anlamıyorum neden. Aziz bir halk adamıydı. Aziz bütün herkesin yanındaydı. O bir düşman değildi. Lütfen herkes duyarlı olsun, bize destek olsun. Oğlumuzu bir an önce Türkiye'ye getirelim daha fazla bekletilmesin orada. Daha fazla bekletilmesin, acı çekmeyelim biz de. Neden bize böyle yapıyorlar?